Selam dostlar. Bu hafta sizlerden gelen şaka fikirlerini yapmaya çalıştık. Eğer sizin de bir fikriniz varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Tam şurada da Snapchat hesabımız var. Bize snap atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bazılarınızda da ciddi düşünüyorum. İyi seyirler. Abla annemi gördünüz mü ya? Annem evden kaçtı da görmediniz mi? Sen gördün mü abla? Evden kaçtı ya. Buralardadır belki diye arıyorum da. Görmediniz mi? Tamam. Pardon, bir bakar mısın?
Bu kadar. Anlamadım. Allah Allah. Evet abi.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim?
Ne demek istiyorsunuz?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben size yardımcı olayım.
Ben de size yardımcı olayım.
Müşteri misiniz, çalışan mı?
Bu şirket için çalışıyorum ben.
Hangi şirket?
Bu şirket.
Şirketin ismi ne?
Market. Neyse, ben size yardım etmeyeyim o zaman. Kolay gelsin. Anam iyi misiniz? Allah! İyi misin abla? Siz de iyi misiniz? Belki size de bir şey olmuştur sarsıntıdan. Kolum acıdı. Tanıdık dersin güzelim.
Sevinirim diye.
Hayaller kurardık biz yıllar önce. Hiç yoktu bilsin ne kadar görmek isterdim. Beyazlar içinde seni öylece.